Selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber birlikte Minecraft'ın yeni bir bölümünde devam ediyoruz. Arkadaşlar, şimdi bu video kameralı olacak. Dedim ki bu videoyu webcam'le yapayım ama kamera telefonla bağlı olduğu için, telefona bağladığım için uygulamadan yapıyorum. Webcam uygulamadan veriyorum yani. Bu yüzden donma falan olabilir kamerada arada. Ya ben onları yine kesebildiğim kadar keserim video arasında, fakat donarsa kusura bakmayın. Normal bir kameradan çekmiyorum. Şimdi <clears throat> kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. En son madendeydik. Madende kapatmıştık. Şimdi evimizi bulmamız lazım. Evin koordinatlarını ben biliyorum. SS almıştım daha önceden. Evet, şimdi şöyle bakalım ne. Şimdi Diamond 10 alan direkt Diamond çıktı karşımıza. Şansa bak. <clears throat> Şimdi Diamond arıyorduk en son. Burada hiç Diamond bulamamıştık adam akıllı. Yani çok az bulmuştuk. En son videoyu izledim, baktım. Çok fazla diamond bulamamışız. O yüzden başka madene geçeceğim falan demişim. Hemen şuraya bir gidelim abi. Şöyle şunu şuraya yapalım. Heh, tamam. Şuradan bir tane daha diamond kıralım. Şimdi önceliğimiz arkadaşlar tabii ki de diamond set olmak. Diamond set olacağız. Yani baltamız, her şeyimiz diamond olması lazım. Ne yapıyorsun lan? Arkadaş, bu iskeletler de bir rahat bırakmıyor ha. Eve gideceğiz. Eve gittikten sonra bir kendimizi düzenleyip bir resetleyip ondan sonra şey yapacağız. Ayarlardan şeyi de kısayım abi. Ses. Müzik ses. Aynen şu müzik kısayım. Geçen videoda baktım bayağı müzik sesimi kapatmış yani. O yüzden sıkıntı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar 735'teymişiz. Buradan çıkmamız lazım abi. Oğlum ne vuruyorsun sen amına koyayım ya. Bildiğiniz üzere ölürsek zaten seri bitiyor. O yüzden dikkatli olmam lazım. Bu suyu kesinlikle ben indirmişimdir buraya. Yani hatırlamıyorum çok ama. Bu suyu benim indirmem lazım buraya abi. Başkası böyle su açmaz çünkü. Evet, şöyle yapalım mı? Ben buradan çıkayım arkadaşlar. Kaydı orada açarım zaten. Abi. Minecraft videoları uzun oluyor arkadaşlar. Çünkü yapacağınız şeyi gidene kadar zaten zaman geçiyor. Hani yok blok koyacaksın da kazacaksın da oydu buydu şuydu, bayağı zaman gidiyor yani. O yüzden Minecraft videoları uzun oluyor ve kırpması da bayağı uzun sürüyor yani. Çünkü çoğu yerini kırpıyoruz yani. Sadece izlenmeye değer yerlerini koymaya çalışıyoruz. O yüzden biraz uzun sürüyor. Güzel yerden çıktık. Direkt köyün oradan çıktık abi. Bize deri lazım olacak. Bol bol. O yüzden inek gördüm mü öldüreceğim.
3 tane golem var köyde. Hiçbiri işini yapmıyor. Kitap yapacağız derken arkadaşlar burada kitaplık varmış. Şimdi kitapları biz bir alalım abi. Reis uyuyor mu ya? Kalk bakayım. Ne lan bu? Kil topu lan bir git ama. Böyle çıkalım abi. Zaten sabah oldu anasını satayım biz gelene kadar. Ben buraları düzelteceğim arkadaşlar. Böyle olduğuna bakmayın yani. Bu evi biz daha geliştiririz. Hatta belki başka yere gideriz ya. Çok da iyi bir yer değil çünkü burası. Şimdi bu topladıklarımızı bir şuraya koyalım ilk başta. Hemen. Böyle hepsini bir koyalım abi. Sonra işimizi görecek şeyleri alacağız. Şey olarak odun lazım. Kapı da lazım olacak. Suyun altına falan girersek diye. Yemekleri alalım. Bunu alalım. Evet, küreğimiz varmış zaten ya. Kürek şimdilik yapmaya gerek yok. Madeni şuraya at. Taşa gerek yok şu an. Kalkan lazım. Ok. Yani ok şu an lazım değil. <clears throat> Evi değiştirirken alırım yanıma. Lan golem geldi. Hı? Aletleri, işimize yarayacak aletleri yapalım abi. Gidelim biz bir odun kasalım. Hem buraya yakında bak ağaç da yok anasını satayım. O da sıkıntı biliyor musun? Buradan başka ağaçları. Oğlum şurada ne var lan? Köy mü var? Aha tamam. Bak şurada bir daha köy gördük abi. Tam evimizin sağ tarafında bir tane daha köy gördük. O köye gideceğiz bu bölüm. Okey. Tamam kafamda şimdi oturdu bazı şeyler. Dur bakalım. Lan! Ne yapıyorsun lan sen burada? Oğlum. Çık evden. Çık evden. Öldürtmeyin bak kendinizi burada. Çık. Lan amına kodum köylüsü git. Yumurta da atamıyorum adama. Siktir git. Git. İpne bir de kapıyı kapatıp gidiyor. Ben bu köyden gidiyorum abi. Ben gitme kararı aldım bu köyden. Lan oğlum önüne gelen açmasın şunu. Siktir git. Bunları da alalım. Gidelim diğer köye arkadaşlar. Bu evden ayrılıyoruz. Yeni köye doğru gidiyoruz abi şimdi. Buralarda bayağı bir köy varmış ha. Şansımıza bak. İyi, iyi şanssız ha. <clears throat> Çok köylü var. Aha domuz. Şu domuzları bir öldüreyim. Tepeye çıkalım abi. Evet o tepeye çıkmamız lazım. Burada da bir şey yok.
Öyle Spider-Man gibi dağa tırmanabilirsiniz arkadaşlar. Benden size bilmiyorsanız taktik olsun. Abi yani bu kadar fakir bir köy halkı da ilk defa görüyorum arkadaşlar. Hep patates, ekmek, başka bir şey yok amına. Shader paketini açayım mı? Nasıl gözüküyor bakalım ama. Evet, burada başka bir şey yok. Burada bir yarık var. Şuralara doğru gitmek istiyorum ya. Yani burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani yüksek bir yerde. Diyeceğim shader'ı açsam şurada. Shader'da da yüklemiyor birader. 2 saatte yüklüyor ya. Atlıyorum. Tamam atladık. Daha yüksekten atladık ha. Ben bir kendimize ne yapıyorum la ben? Bazen kılıç kurtarıyor arkadaşlar. Kılıç yapmak lazım ya. Shader'la oynayalım ya. Bak abi ne güzel güneş. Böyle gerçekçilik. Oh. Buradan böyle ta gider abi bu. Şöyle bir şey yapalım mı? Şöyle bir şey yapalım. Böyle bir kalkalım bakalım yukarı kadar. Şöyle. Etrafımıza bir bakalım abi. Etrafımızda ne var? Tamam, şurada bir portal yeri var. Obsidyen lazım olacak. Kazabiliriz obsidyeni. Çok da önemli değil ama ateş topu şu an önemli değil. Obsidyen lazım abi. Obsidyen hem şey için lazım. Ama inek. Öyle abi. Lan nasıl bir yerdeyiz biz abim ya? Hiç açıklık alan yok mu ya? Şimdi bu göle ben ev yapabilirim aslında arkadaşlar. Böyle küçük bir ev yapılabilir. Hem buranın manzarası güzel hem de buradan böyle bir direkt çıkıntı yapıp ortaya bir ev yapabilirim gölün ortasına. Güzel duruyor yani burası. Nasıl yapacağımı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle şimdi şunlardan yapacağız. İlk başta buraya bir sandık yapalım. Küçük sandık yapalım abi. Gel sandık buna yapılmıyor ki amına koyayım. Sabah yaparız. Tamam yalan ölün abi. Amınıza koyayım sizin ben.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light Shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Evet arkadaşlar. Şimdi evin taslağını yaptık, tamam mı? Evin taslağını yaptık fakat bazı şeyleri daha yapmamız lazım. Ne? Mesela cam arkadaşlar. Şimdi camını yapmazsak bu ev hiçbir şeye benzemez. O yüzden camlar için ocak lazım abi. Ocak için taş lazım. Şimdi hafif bir taş kazalım abi. Şimdi bir yatalım abi ilk başta. Hemen yatalım. Canavarlar gelmeden bir yatmamız lazım. Şimdi bir tanesini buraya. 27 kum buraya koyalım. 27, 26 kum buraya koyalım. Tak tak şöyle 15 de buraya atalım. Hemen abi kum kazmaya devam. Yukarı atalım. Suyun altında kum kazmak basit aslında. Şöyle kapıyı alıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Geldim buraya. Kapıyı koydum. Açtım kapıyı. Tamam, buraya geldim. Buradan istediğiniz kadar kazabilirsiniz. Böyle gördüğünüz üzere kazabiliyorsunuz yani.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true.
Benim bir 1000 blok gitmem lazım o diğer ağaç için yani. Ama ev güzel olacak arkadaşlar ya. Ben inanıyorum yani.
Let the light shine through for you, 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 for you.
Kağıt, kalem. Kalem ne ama? Neyse şimdi biraz ağaç keseceğiz arkadaşlar. <clears throat> Ağaç kesmemiz lazım. Evin devamı için maalesef biraz daha ağaç keseceğiz abi. Ağacı kestim. Biraz daha evi düzeltmeye çalışacağım. Evin üst katını yapacağız. Zaten iskeletini hafiften tamamlamaya başladım. Şu üst katı da yapalım abi.
Here and now, you're coming up to me, fire lighting up the sky. Feel the ground shaking underneath, trying to take me alive. Get ready for the fall.
Bayağı uğraştırdı ha.
Amına koyayım, Mısır çöleleri gibi ev yapıyorum ya. Piramit yapıyorum sabahtan beri amına koyayım. Vallahi yoruldum. Abi evin şeyini ortalamasını hizalayamadım. O yüzden yamuk yumuk oldu çatı. O yüzden bir daha yapıyorum arkadaşlar. Vallahi keseceğim buraları da yani anasını satayım. Harbi yanlış şey nizami yaptık diye 2 saattir uğraşıyorum ya.
Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain. Game of survival. Anytime.
Uf, arkadaşlar en sonunda çatıyı düzenledim. Yani nizami şekilde yaptım abi. Çatıyı harbiden çatı uzun sürdü yani. Ev aslında kolaydı, kısa sürdü. Ama çatı gerçekten uzun sürdü anasını satayım. Harbi çatıyı yapmak azap gibiydi yani. Amına koydum onun çocukları. Aman aman abi aman ölmeyelim gözünü seveyim ya. Şimdi burada ölürüz mölürüz bak bütün yaptıklarım boşa gider. Vallahi çıldırırım ya. Harbi çıldırırım yani. Evin iskeletini yaptık abi. Şimdi camlaması kaldı bir. Bayağı bir cam lazım. Yani bu evi eğer o şekilde gözüktüreceksek kafamdaki gibi bayağı bir cam lazım olacak. O yüzden nasıl yapacağız bilmiyorum yani. Arkadaşlar şimdi kum kasmaya devam ediyoruz. Kumları kasıp yine abi aynı şekilde cam yapıp şu en son üst tarafı da tamamlayıp abi bu ev işini halledeceğiz ve bitireceğiz yani. Ev işi bittikten sonra zaten ondan sonra yavaştan hem etrafı keşfedeceğiz hem de bu maden işini tamamıyla çözmemiz lazım ve Nether'a gitmemiz lazım abi.
Place. Watch 'em run away. I got none. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival. No rival. No rival. Tell me now, what you gonna do? We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take my I own it. Don't you know that I'm locked and I'm loaded? You're out of focus. Get ready for the fallout.
Evimizi yaptık. Abi ne kaldı?
No rival, I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Any time or place, watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival. No rival. I got no, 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 I got no, no, no rival. No rival.
Ananı sikeyim. Bu ne oğlum? Kaç tane şey var oradan var? Allah. Bu videoyu burada kapatacağız. Maalesef başka bir şey yapamadık. Çünkü evi yapmak zaten anasının şeyi gibi uğraştırdı. Ama bundan sonra zaten bir ev derdimiz olmayacak. Yani bir ev sıkıntımız falan olmayacak. Her şeyi yaptık çünkü evle alakalı. Bir nether portalı yaparız. Bir büyü masası yaparız. Büyü masası odası yaparız. Onları hallederiz bir dahaki bölümde. Bir dahaki bölüm şu karşıki dağlara gideceğim. Bakacağım. Bir şeyler var mı diye. Ondan sonra oradan madene ineceğiz. Ne yapacağım konusunda. Bakalım şu an böyle ilerliyoruz. Ölmedik. Çünkü zaten zorlu bir şey olmadı şu an. Yani bizi zorlayacak bir durum olmadı. Elmas zırh yapacağız. Onu da bir dahaki bölüm büyük ihtimal yapmış oluruz. Ölmezsek. Bir de büyü masası tabii ki de. Büyü masası kesin yapmamız lazım. Level lazım. Belki mob farm yaparım arkadaşlar. Mob farmın da nasıl yapıldığını az çok biliyorum. Öğrendim. Onu yaparım belki. Madende güzelce kasılmamız lazım. Diamond şekli yapmamız lazım. Diamond'ı bulduktan sonra zaten her şeyimiz güçlenecek yavaş yavaş. Bu video bu kadar olsun. Facecam'li falan yaptık ama facecam dondu arada zaten gördüm. Bazı videonun bazı yerleri hızlandırılacak zaten. O şekilde izleyeceksiniz. Bu video bu kadar arkadaşlar. Yaklaşık 3 saat oldu. Ev arayış marayış derken. Büyük ihtimal bu videoyu bir 15-16 dakikaya indiririm ben bir şekilde. Bu videoda çok bir olay olmadı yani açıkçası. Sadece ev yapımı oldu. Kendinize iyi bakın. Facecam istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.